Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ben Soner.
Ben de İlhan arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız?
Şimdi biz buraya İbo ile ve Gökhan'la birlikte kaç tane? iki, dört, altı, yedi tane balon bağladık. Aslında on tane olacaktı. Biz üç tanesini maalesef ki patlattık.
Birini de burada patlattı.
Biri böyle maalesef yere falan döküldü. Kameraman çeksene şuraya.
Döveceksin bunlara, boşa para veriyor.
Arkadaşlar şimdi elimizde bir iğne var ve bir fanusumuz var. Fanusu aldık. Arkadaşlar içinde yaklaşık on tane falan sayı var. üçü pas, yani yedi, sekiz ve dokuz olmadığı için onlar çıksa da yapmayacağız.
Oo.
Paslar var. Pasları zaten götürüyoruz.
Bir tanesi de boş herhalde, değil mi?
Çıkan balonlar, evet, biri de boş. O kimin şansına artık çıkarsa üçüncü balon. Diğerleri artık kimin hayrına ne çıkarsa içinde çay var, sulu çay var, ondan sonra sulu talaş var, tuz var, şeker, her şey var arkadaşlar.
Sade su var, tuz var, şeker var, her şey var işte ya.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Taş kağıt makas mı yapalım? Tamam, klasik olsun hadi.
Aynen.
Tamam, ben mi kesiyorum?
Hayır, ben böyle yaptım salak kapa.
Ya siktir git ya.
Kağıdı koruyorum da.
<laughs> Tamam, çek hadi kartını. Muhtemelen var ya çıkmayacak ha. İlk de pas çekti adam ya. Var mı böyle bir şey?
Ha, dokunduğunu alıyorum. Kaç çıktı? on.
on olmadığı için yapmıyorum.
Nasıl oluyor bu?
<laughs>
Ha vallahi yine pas.
Yine pas çekti lan.
<laughs> Ananı satayım.
Tut.
Şimdi ne yapacağım ben?
Şimdi kes.
<laughs> Tamam.
sekiz, sekiz de yok.
sekiz, sekiz de mi yok?
sekiz de yok kanka. iki, dört, altı, yedi, yedi tane var. Hadi. Çek.
Aa, dokuz, dokuz da yok.
Nasıl dokuz lan?
dokuz da yok. İnşallah boş çıkmaz.
Allah'ım.
beş. Nereden sayıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş. Aha. Bu vallahi. Şu değil ha. Hangisi beş?
Şu oğlum beş.
Salak mısın oğlum şu?
Tamam oğlum, bu boş saat.
Su su. Su içinde başka ne var bilmiyorum. Sade su mu bu? Siz yaptınız.
Vallahi bilmiyorum. Oğlum ben patlatamam ki ama.
Tamam ver ben patlatırım, hadi geç. Tamam geç.
Yüzümüzü bu şekilde yapıyoruz bu arada.
Yok yok böyle.
Yüzüne gelmek zorunda, aynen.
Böyle böyle.
Yok hayır, yüzüne gelmek zorunda.
Nasıl?
Yüz. Kural.
Tamam hadi hazır mısın?
Şu mu?
Evet evet. Patlatıyorum.
Patlat.
Oh. Oh.
Bu tuzluydu ha. Gözüme girdi ya.
Sana dedik gözünü kapat. Neyse neyse getir.
Tamam. Hadi devam edelim.
Başka bir şey yok değil mi? Kurtulma şansımız yok.
Yok, kurtulma şansı yok.
Oğlum gözüme tuz girdi ya. Çek çek hadi, bir tane sana ceza gelsin, yeter artık ya.
Bunun içinde ne var?
Her videoda şanslı çıkan sensin. Gir, gir altına.
Bunun içinde ne var? Ne var onun içinde?
Ver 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 ver, nerede? İğne nerede?
Ne var?
Geç altına sen.
Dur bir dur dur.
Göreceksin şimdi ne oldu. Geç altına geç lütfen.
Oğlum talaş var herhalde ya da çay.
Geç geç geç. Altına geç, kafayı göm. Gözünü kapat.
Sana ne, ben belki kapatmak istemiyorum.
Öyle yapacağız.
Bu ne oğlum?
Dararat. Dararara.
Bu beyaz şeyler ne?
Bizim makineden çıkan çöpler var ya. Şu ankini ben çekeceğim. Biz size demedik videoyu beğenin, like atın falan. Beğenmenize gerek yok. Abone olun yeter arkadaşlar.
<laughs> Getir.
Sizleri çok seviyoruz biz.
Küçük ya.
<laughs> Ne, ben mi çekiyorum yine?
Hadi çek. Ben mi çekeceğim?
O çekmiyor mu?
Ya boş yapma, hadi çek ya. Çok uzatıyorsun. Kaç?
Üç. Üç yok.
Ya oğlum bu hep görüyor ya. Nasıl yok? Boş.
<laughs> Vallahi hiç. Ha, bunu patlatmaya gerek var mı?
Yo bu. Bir, iki, üç.
Ya oğlum öyle bir şey mi var?
Doğru. Var. Oğlum azalıyor, azalıyor.
Hayır abi. Lan kameramanlar karışamaz.
Vallahi kabul etmem. Vallahi kabul etmem.
Gerizekalı. O zaman yedi çıksa yediyi nasıl patlatacaksın?
Yedi yok artık.
Nasıl yok?
Yok.
Yedinci balon burada.
Yok, yok.
Hayır abi, öyle bir şey mi var? Kanka
Konuşsana.
Konuşabilir miyim?
konuş.
Hani kalan balonlardan sonra bir, iki, üç, dört diye saymanız gerekiyor.
Çünkü balon yok, balon.
Otomatikman balon yok.
Boşu mu sayacağız?
Lan balon bu ne? Balon değil mi?
Ya bu ne o zaman?
O da balon.
E niye patlat? Bana ne? Bu da önceden patlatmış gibi hesap et.
Ağzında tuz gibi. Ya boş boş konuşma.
Hadi yap yap.
Altıncı balon daha bir, iki, üç, dört, beş yok.
Tamam mı? Yok.
Tamam, o zaman bunlar hep boşa kalacak.
Yok. Evet.
Mal mısınız oğlum siz?
Evet öyle öyle.
Boş boş konuşmayın, ben işi patlatırım valla. Hiçbir şey kabul etmiyorsunuz ya.
Vallahi ben kabul etmiyorum. Ben de ben de ben de boşu.
Diyor ki öyle bir şey yok ki.
Ya oğlum iyi misin?
Ben sinirlendim Allah Allah.
Ya geç şu yana patlat. Gel bir de ben patlatacağım.
Hayır hayır.
Geç yana.
Hayır kanka, mal mısın?
Ya oğlum boş yapma hadi sen.
Allah çarpsın sen boş yapıyorsun İlhan.
Lan oğlum bu Acun gibi arkada bize sohbet etti dedi, kurallar bu falan dedi adam.
Ben... Ya ne kural oğlum, adam benim üstüme oynuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şimdi
yedi çıkarsa ya da altı çıkarsa ne patlatacaksın?
Tamam. Bu başta dokuz çıktı, patlatamadık, yoktu.
He? Ben yoktu da bunlar var. yedi çık çıkmayacağı için patlatamazsın.
Tamam.
Başka bir, iki, üç yok.
Nereden bir, iki, üç, dört gelse patlatacağız işte.
Tamam.
En sona balon kalmayacak.
Gerizekalı, bir, iki, üç, dört gelse bunları patlattığında dördü nasıl patlatacaksın?
Tam patlatmayacağım. Lan bir, iki, üç.
Bana üç geldi kardeşim, ben üçünü patlatırım.
Ya yürü gidin ya.
Balon da burada.
Bana ne oğlum ya.
Çık şuradan.
Ben kabul etmiyorum.
Patlat patlat.
Ben kabul etmiyorum.
Ya mal mısın oğlum, video öncesinde konuşmadık mı?
Şimdi seni de ya. Getir getir.
<laughs> Çek, çek.
Dört. Ay bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört.
Tamam.
Geç altı.
Ben bu sanıyordum vallahi.
İlhan bir saniye.
Bak demek ki az önceki gibi olsa bu bana gelecekti salak.
Videonuzu bir bölebilir miyim?
Ha?
Bir, iki, üç, dört.
Gerizekalı, onu saymıyorduk. Hile yapıp durmayın. Bak, kapatalım videoyu, gidelim o zaman ya. Oyunu bozmayın kardeşim.
Tamam tamam hadi hadi.
Geç bunun altına.
Bunda ne var?
Ne bileyim ben. Geç altına.
Daha suyun tadına bakamadım ama inşallah bakmam.
Görürsün nasıl bak. Geç altına, kafanı kaldır. Gözünü, daha kafanı çevir. Hani gözünü kapatmak istemiyordun. Aç.
Hadi!
Bana ne?
<laughs> Ya salak salak konuşma, geç altına.
Patlatamadı.
Her şey hile hile. Ben onu korkutmak için yaptım.
Ne? Bu da mı aynı?
Oğlum şöyle ne?
Bu da aynı değil. Bu da farklı bir atom kardeşim. Bu çok farklı bir atom.
Bu da mı makineden çıkan çöp?
Ee, bu da makineden çıkan çöp, çay var, tuz var, şeker var. Neyse ben de şimdi çekiyorum.
Bence Soner'inki kadar kötü değildi benimki ya.
Bakayım.
Baksana senin de sana da gelmiş.
Tamam. Çek. Bunu çek.
yedi.
Yedi mi?
Ne o?
Yedi çıkarsa şu mu? Hangi kamera lanet alıyor?
Ama ne ki o?
Hangi kamera lanet alıyor?
Ne ki?
Kardeşim, cezayı çeviriyorum.
Oğlum öyle bir şey yok dediniz.
Neyse. Tut şunu. Çekiyorum, ne çekersem sen yapıyorsun yani. Anlaştık mı?
Öyle mi? Tamam seç. La valla ben saymıyorum da.
Yedi.
Kaç?
Yedi.
yedide ne var?
Şu.
Ya ne yedi o bu? Ben de onu bekliyorum bak.
O sekizdi.
Bana ne? Vallahi ben kabul etmiyorum. Her şeyi kabul ediyorum. Ama <laughs> salak. Oğlum bu bana gelmesin ya.
Tut şunu.
Çabuk patlat.
Kafanı çevir.
Çabuk patlat. Bu ne oğlum ya? Hep makineden çıkan bok koymuş. Şimdi ben mi çekiyorum?
İkimizden biri, ikimiz de suyun altına gidecek.
Tamam da bu niye çekiyor?
Dur dur.
Sen yaptın, sıra benim değil mi? Çek hadi çek.
Onu çektiğini çek.
Al lan. Al sen bunu aç hadi ikimiz birden açalım.
Ya şişede... <laughs> Altı.
Bakayım.
Arkadaşlar altı çıktı bana.
Oo. Oo bir iki iki sade su. Değil mi?
Nasıl sade su?
Sade su herhalde.
Lollipop var içinde.
Dun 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 dun.
Lollipop var içinde.
Salak mısın oğlum? Sade su gibi.
Lollipop var içinde. Yer değiştirelim mi?
Yo.
Oyunun biraz makarası olsun.
Yok oğlum onun içine bu bok koydu. Sıçtı içine koydu.
Ama burayı şimdi patlatırsak bilgisayar falan computer.
Ya boş ver boş ver. Boş ver boş ver.
Hemen patlat.
Önce ben patlatayım sonra sen patlat ya.
Bunu koyayım. Oğlum bunun için.
Ben çektim önce sen patlat, ben bırak. Kaçma. Videoyu bir bırakıp kaçma sonra.
<laughs>
Ya of ya.
Tamam hadi hadi.
Bence bunları geçelim direkt ya.
Geç hadi. Hadi hadi ya geç. Videoda keseriz. Ya pisliği çek ya.
Dur bir dakika, hazır değilim daha.
Ne ne? Ya ne hazır değilim.
Hazır değilim.
Gözünü kapat, yüzüne gelmesin.
Sanki gerdeğe giriyor, hazır değilim.
<laughs> Yüzü daha kafanı çevir.
Tamam hadi.
Kafanı çevir.
Hadi.
<laughs> Çok iyi ya.
Bu sade su muydu harbiden?
Su içinde bir de bok.
Çevirsene oğlum yüzünü.
Yani
Ne oluyor bu sala?
patlattım piç.
Ne oluyor bu sala?
<laughs> Korkuyorum oğlum, içinde ne var biliyor musun?
Hadi hadi. Tamam tamam hadi.
Oo, oğlum saçlarına ne oldu Soner? Çok şekil bir şey oldu ha. <laughs> Bak bak. Sonra çok şekil bir şey oldu bence ha. Sana söyleyeyim. Bence böyle takıl.
Arkadaşlar bitti değil mi? Başka balon yok. Ceza yok.
Yedek balonları getirin.
Ya.
<laughs> Çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz <laughs> videoyu like atmayı, beğenmediyseniz sebebini yazmayı unutmayın.
Beğenmediyseniz dislike atmayı, yorumlara unutmayın.
İyi ki geldiniz kanalımıza. Her şey çok güzel değildi ama siz iyi ki geldiniz. Ee, umarım kanalımıza abone olursunuz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.